Veri merkezleri son yıllarda çokça konuşulan bir konu haline geldi. Veri merkezleri neden önemlidir peki ve bu alanda S T M'nin çözümleri nelerdir efendim?
Aslında bilgisayarların ortaya çıkışıyla birlikte veri merkezleri de farklı isimlerle bilgi teknolojileri alanında kullanılmaya başlandı. İnternetin tüm dünyada yaygın biçimde kullanılmaya başlanmasıyla dijital verinin depolanması, işlenmesi ve dağıtılması amacıyla sistem odaları adıyla ilk veri merkezleri hayatımıza girdi. Yıllar içinde dijital verilerin boyut ve miktarındaki logaritmik artışı ile veri merkezi konsepti de değişti. Günümüzde veri merkezleri yedi gün yirmi dört saat çalışan çok güçlü ve çok küçük binlerce sunucuya sahip. Veri merkezlerinin güvenliği, güvenilirliği ve bilgileri kuruluşlar için oldukça kritik. Dijital bilgi çağı ile birlikte ülkemizde de dijital dönüşüm konsepti adı altında tüm kamu hizmetlerinin dijital hale getirilmesi çalışmalarına başlandı. E-Devlet üzerinden sunulan hizmetler gün geçtikçe daha da fazlalaşıyor. Hem bu hizmetlerin kesintisiz ve güvenli bir biçimde sunulabilmesi hem de gün geçtikçe büyüyen dijital verilerin yönetimi amacıyla kamu kurumlarımızın veri merkezi ihtiyaçları artıyor. Biz de S T M olarak bu ihtiyacı karşılamak üzere müşterilerimize anahtar teslim veri merkezi çözümleri sunmak amacıyla paydaş ekosistemimizle birlikte faaliyetlerimize devam ediyoruz. SavunmaSanayii Başkanlığımızın veri merkezi modernizasyonunu başarıyla tamamlamamızın akabinde şu anda Emniyet Genel Müdürlüğümüzün iki kritik dairesinin hizmetine sunulmak üzere yüksek kapasiteli ve güvenlikli iş sürekliliği veri merkezi projelerimiz eş zamanlı olarak devam ediyor.
Sayın Cem Gündüz, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.